Hayırlı günler arkadaşlar. Fatma Hobigram YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok ilginç bir durumla merhaba demek istedim. Benim kızımın testiden kumbarası vardı. Şu şekilde. Ve ben dolaptan çarşaf alırken oraya koymuştum. Dolaptan çarşaf alırken testiyi düşürdüm ve kırdım. Aslında biz bu kumbarayı yazın açacaktık. Çünkü Erzincan'da çok uygun fiyata çok güzel şeyler oluyor. Erzincan'da kullanacaktık bu kumbarayı. Ama kumbaramız kırıldı ve ben bunu size çekmek istedim. Bu kumbarayı ben değişik şekilde kıracaktım. Şu şekilde de buna sukulent ekecektim. Biliyorsunuz benim sukulent videolarım da var. Buna ben sukulent ekecektim. Ama şu anda büyük ihtimalle yine buna sukulent ekerim. Şu şekilde mi kullanırım? Yani bir şekilde şunu kullanacağım ve yine buna sukulent ekeceğim. Ama şu şekilde ilk defa testinin içerisine kızım para biriktirmişti ve paraları böylece açığa çıkmış oldu. Yani ben bu testi maceramızı sizinle paylaşmak istedim. Çok da bir para birikmemiş zaten. Şöyle yani 5 lira 10 lira ve ufak tefek paralar, harçlıklarından artan paralarını biriktirmiş. Artık onu mecburen başka bir şeye koyacak. Çünkü bunu normalde harcardı eğer burada olmasaydı. Yani ben bu ilginçlikle size bugün merhaba demek istedim. Şöyle şeydi, biliyorsunuz eski buluntularda küpün içerisinde altınlar bulunuyor. Ona benzetmek istemiştik aslında. O şekilde video çekecektik ama bu böyle oldu. Neyse, hayırlı günler size. Arkadaşlar bu kırılan testimi şu şekilde toprak koydum. Bunları da şu şekilde yerleştireceğim. Şu şekilde. Bilmiyorum yani, bakacağım. Kararımı vereceğim. Ve ben size bunun çok güzel bir aranjman videosunu yayınlayacağım inşallah. Şöyle. Çünkü testi de çok güzel çiçek oluyor. Bu kırılan testimizi de bu şekilde hem değerlendirme olarak değerlendirmiş olacağız, hem de Sukulentlerimiz için vazgeçilmez bir testi toprak. Topraktan testi. Bunda çok güzel oluyor çiçekler. Bu sukulentlerimiz için de vazgeçilmez bir şey olacak. Şu şekilde. Ben şimdi buna da toprak doldurup hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar ben toprağımı bu şekilde koydum. Farkındaysanız içerisinde normal torflu toprak değil. Bunda birçok madde var. Bunda muz kabuğu var. Ondan sonra bitkiler, çeşitli bitkiler, salatalıklar. Ondan sonra bir sürü evdeki bitki atıklarını biriktirdiğim saksı burası. Ve onlar toprak haline geliyorlar. Toprak haline geldikten sonra ben onları bitkilerimde kullanıyorum. Şimdi bu saksımın sıkışması için ben bunu sulayacağım ve bir gün sonra sukulentimi ekeceğim. Çünkü benim kompost toprağım olmuştu. Olduğu için de ben onu artık sulamıyordum ve gerçekten çok kuru idi. O yüzden ben şöyle toprağımı sulayacağım ve toprağım biraz çöksün. Ondan sonra da ben bir gün sonra inşallah çiçeğimi ekerim ve bunun da videosunu size çekerim. Ama çok çatlamış yani görüyorsunuz. Şöyle de yapayım, buralarda ıslansın. Şöyle. Arkadaşlar testi şöyle sızdırıyor. Bu önemli değil. Sızdırması benim için daha iyi. Çünkü sukulentler geçirgen saksıları severler. Ben de bunun sızdıracağını biliyordum. Ve bunun geçirgen saksıda olması için şöyle geçirgen saksıda olması için bunu ekeceğim ve göreceksiniz bunda çok güzel olacak sukulentlerim. Yarın size aranjmanını hazırlayacağım ve videoyu atacağım inşallah. Şöyle. Şimdi arkadaşlar toprağımızı ıslattık biliyorsunuz ve biraz beklettik. Ben bu esnada sukulentlerimden, kaktüslerimden aldım. Çok hızlı büyüyen sukulentlerimden almak istemedim. Şu kaktüs türünü aldım bir. Çünkü çimliydi. Viyolden aldım ben bunu. Çok gölgede kaldığı için çok hızlı büyüyemiyordu. Ben en önce bunu şuraya ekmek istiyorum. Şöyle. Şu şekilde.
Şu şekilde. Şu şekilde bunu ekmek istiyorum. Ve arka tarafına şu kaktüs türümü ekmek istiyorum. Bunların hepsini topraktan çıkarttığım için gayet topraklı duruyorlar ama şöyle büyüme paylarını da vermek istiyorum ben bunu. Ve şöyle yılan kaktüsüm var. Bu yılan kaktüsümden de ekmek istiyorum. Onların şu sarkabileceği kısımlara ekmek istiyorum. Bunları ben balkondaki viyollerden koparttım. Ve onun hemen yanına yine kendisi gibi bir eşi olan yılan kaktüsümü yine ekmek istiyorum. Çünkü bunlar aynı bölgeden büyüsünler. Şöyle bunlar aynı bölgeden büyüsün. Şunlar da aynı bölgeden büyüsün. Şöyle bir tane daha. Arkadaşlar şimdi benim bu toprağımı ben hazırlarken evet kompost toprağı kullandım. Çok ciddi oranda bitkisel atığın olduğu bir toprak kullanıyorum ama ben buna bahçe toprağı da karıştırıyorum. Yani kum, taş, çakıl, fındık kabuğu bu tür şeyleri de koymaktan hiç kendimi almıyorum. Çünkü onlar da bitkilere besin veriyor. Ben şu kısma da bakın şöyle benim bakın şu şekilde benim panda kaktüsüm var. Panda sukulent de deniyor buna. Kadifemsi. Şöyle kendi toprağından çıkarttım. Kendi toprağından çıkarttım ve buraya ekmek istiyorum.
Toprağın sıkışmasını işte bu yüzden istiyordum ben. Çünkü arkadaşlar ne kadar olursa olsun toprak bir zaman sonra gerçekten çöküyor. Ve ben daha önceki videomda size gösterdiğim şu sukulentimi buraya koymak istiyorum. Çünkü bu sarkıp giden bir tür. Ve böyle açık alanı çok sever. Diğerleri büyük ihtimalle onun kadar büyümeyeceği için o büyüyüp büyük ihtimalle buraları coşturacak. Şöyle bir sürü sukulentim var. Fakat çok hızlı büyüyen sukulentler, özellikle sukulentler kompost toprağında çok hızlı büyüdükleri için çok hızlı büyüyen sukulentleri ben buraya ekmek istemiyorum. Çünkü gerçekten çabuk büyüyorlar ve bakın şu şekilde de benim peygamber kılıcı dediğimiz çiçekten vardı. Ben buraya onlardan da ekmek istiyorum. Çünkü bunlar kışın sukulentler çürümedi ama bunlar soğukta çürüdüler. Karın altında bunlar çürüdüler. Ve ben onları burada denemek istiyorum. Bakayım nasıl olacaklar. Şöyle ve şunu da şuraya koyayım. Eğer olurlarsa ben onları oradan alırım. Ama olmazlarsa da öbürleri zaten büyüyüp yerlerini alacakları için. Şimdi ben bunu güzelce bir sulayayım arkadaşlar. Sonra size göstereceğim ve kaç çeşit kaktüs koyduğumuzu, sukulent koyduğumuzu da sizinle konuşacağız. Şimdi arkadaşlar ben şu şekilde aranjmanımı hazırladım. Kaç çeşit kullandık? Bir panda sukulent, bir peygamber kılıcı kullandık. Bakalım bunlar büyüyecek mi? Büyük ihtimalle büyürler diye düşünüyorum ama şunun tepesi biraz solmuş. Yine de ziyan etmek istemedim, atmak istemedim. Dursun. Onları çünkü biraz beklettim, kuruttum. 2 o türümüz var. 3 kaynana dili dediğimiz tür var. 4 buna kaynana topuzu diyorlar. Ondan sonra 4, 5 yaptı. Yılan kaktüsümüz 6 ve sukulentimiz 7. Bu sukulentimiz çok yeşillenip etrafa doğru büyüyen bir tür.
Bu yılan kaktüs sarkan bir tür. Sarkacak. Bu olduğu yerde büyüyor. Bu da yukarı doğru büyüyor. Yukarı doğru büyüdüğü için de engel teşkil etmeyecek büyük ihtimalle. Bu da sarkan bir tür. Olduğu yerde ve sarkan bir tür. Çok güzel olacak inşallah. Ben bunu size baharda biraz büyümüşünü de sonrasında çekeceğim. Ama aranjmanımı şu şekilde yaptım. Ve şöyle şöyle yaptım. Bakalım. Ben şimdi onu balkona koyuyorum. Balkondaki yerini alsın. Çünkü balkonda daha güzel olur. Onu bol bol sularım. Sukulentler çok bol suyu sevmezler. Ama testi geçirgen bir testi olduğu için sıkıntı değil. Ve çok güneş alıyor. Çok çabuk kuruyor orası.